Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi burada bir sürü size göstereyim mi?
Benim oğlum nerede? Nerede benim oğlum?
Tabii ki. Ne yapıyorsun?
Ya falan gitmeyeceğim. Burada duracağım, tamam mı?
İnanmıyorum sana.
Sezai beni götürmedi baba ben.
Öldüreyim.
Bakar mısınız? Burası kapı.
Durayım mı?
Ve
He? Mustafa. Gideyim mi durayım mı oğlum?
Allah'ım şuna bak ya. <laughs>
ben tırmanayım mı arkadaşlar?
Bilmem, sen bilirsin.
Ayşe gitti ya.
Çok mu tırmanasın var?
Allah.
Yoruldun galiba.
Birazcık dinleneyim sonra.
Tamam.
Ben yarın kalkıyorum. Bir sürü tırmanıyorum. Size göstereyim mi şimdi?
Göster bakalım. Olamaz. Örümcek kız geldi buraya. Ne yapıyorsun sen? Aa, inanmıyorum. Sen örümcek kız mı oldun?
Evet.
O kadar mı çıkıyorsun? Daha fazla çıkabilirsin bence. Azıcık daha dene, azıcık daha.
Ay çok korkuyorum ama.
Niye ki? Oo, olamaz. Tam örümcek oldu bu sefer.
İptal ediyorum artık.
Tekrar deneyeceksin. Tamam. İnanmıyorum ya. Nasıl çıkıyorsun böyle?
Düşeceğim bir acıyacak. Yeter oğlum hadi.
Allah'ım inanmıyorum.
Aa yeter oğlum bir acıyacak yeter. Düşer düşer.
Hırsız olmuş.